Evet, şöyle otlu peynirli kol böreğimiz için de kullandığımız malzememiz bir paket yufkamız, 100 gram kadar Van'ın otlu peyniri veya da normal peyniri de kullanabiliriz. Sevgili izleyenlerimiz, hangisi varsa elinize değerlendirebilirsiniz. Veya da dolabımızın altında parça kalmış peynirler varsa hepsini de kullanabiliriz. Onları karıştırırsak daha lezzetli, daha güzel olacak. Onları da kullanabilirsiniz. 100 gram kadar Van'ın otlu peyniri, 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız, 2 adet yumurtamız, 1 yemek kaşığı kadar susam, 1 paket yufkamız, 100 gram kadar Van'ın otlu peyniri, 1 su bardağı kadar süt, 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız, ondan sonra 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı kadar da susam kullanıyoruz. Öncelikle geniş kabımızın içine peynirimizi ilave ettik. Ben biraz da içine yeşillik ilave ettim. Onunla beraber karıştırdım. Maydanoz, dereotumu ve nanemi ilave ettim. Onunla beraber harmanladım. İkinci kabımda hemen yumurtamızı güzelce bir şekilde bir kırdık. Ondan sonra onu iyice bir çırpıyoruz. Çırptıktan sonra sıvı yağımızı ve sütümüzü içine ilave ediyoruz. Onunla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yufkamızı tezgahımıza sereceğiz. Üzerine sosumuzu ilave edeceğiz. Onun üzerine peynirimizi ilave edeceğiz. Ve ondan sonra rulo şeklinde iyice bir katlayacağız. Tepsimizi yağlayacağız ve tepsimize dizeceğiz. Aynı işlemle bütün yufkalarımızı hazırlayacağız. Hazırladıktan sonra kalan sosumuzu üzerine süreceğiz. Üzerine susam veya da çörek otu haşhaşımızı üzerine ilave edeceğiz. 160 dereceyle fırına göndereceğiz. 1 saat, 1 saat 10 dakika gibi bir sürede bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir börek olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Ve tatlımız içinde neler yapmışız hemen.